Merhaba arkadaşlar. Emine'nin Çiçek Bahçesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kargo açılımı yapıyoruz. Bakalım hangi güzeller gelmiş. Evet, nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk, afiyetler versin inşallah. Evet arkadaşlar. Başladık. Bismillah deyip başlayalım. Böyle bir güzelimiz var. Evet. Şöyle bir güzellik. Bunları bugün ekmeyeceğim. Bugün bir dinlensinler. Açık bekleteceğim arkadaşlar. Allah izin verirse yarın topraklarını hazırlayıp o şekilde yerlerine, yeni yuvalarına kavuşturacağız inşallah. Kroma. Çok güzel. Ve gayet de büyük. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Kocaman. Avucumdan büyük yani. Bakalım burada ne varmış. Evet. Bir de böyle bir güzelimiz var.
Şirek kulağına benziyor ama şirek kulağı değil dediler. Arkadaşlar farklı bir tür söylediler. Ama onun cinsinden tabii ki. Böyle yavrusu da var. Evet arkadaşlar. Bugün hastaneye gittim arkadaşlar sabah. Yıllık rutin kontrollerim vardı. USG çekilmeye gittim. 2015 yılından bu yana bu rahatsızlığımdan dolayı her yıl mamografi ve USG kontrollerim var. Bugün sevindirici, mutlu bir haber aldım tabii ki. Bu işe başladım başlayalı, daha doğrusu yani sukulentlerle uğraşmaya başladığımdan bu yana rahatsızlığımın gerilediğini öğrendim. Ve çok mutlu oldum. Çok sevindim ve büyük bir hızla bu işleme, sukulent bakmaya, bunlarla zaman geçirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Size ilk başta bu sukulent, ilk aldığım sukulentlerde de demiştim. Bunlar insanlara gerçekten terapi gibi geliyor. Bütün dertlerini unutturuyor ve ruhunu dinlendiriyor. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. İnsan bunlarla mutlu olmaz mı? Gerçekten bugün çok mutluyum, çok sevinçliyim. O sebeple bunlar benim can yoldaşım oldular. Gerçekten bana iyi geldiler. Her yıl farklı farklı raporlarım çıkıyordu. Bir yıl iyiye gidiyorsa bir yıl kötüye gidiyordu. Ama buna başlayınca sukulent bakmaya gerçekten çok işe yaradıklarını düşünüyorum. Benim gibi problemli rahatsızlığı olanlar da varsa gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. İnsanlar bu çiçeklerle uğraştığı zaman bütün derdini, tasasını, üzüntüsünü, kederini, her şeyini unutuyor. Ve Doktorun bana dediği, ne yaptıysan aynı işleme devam et demesidir. Ben de aynı şekilde devam etmeye karar verdim. Vazgeçmeyeceğim bu güzellerden. Doktorların dediği tek şey bu üzüntüye, strese bağlı küçülmeleri ve kaybolmaları, çoğalmaları. Çoğaldığı zaman stresli bir yıl geçirdiyseniz veyahut da stresli bir ay geçirdiyseniz o zaman gerçekten büyümüş olarak geri geliyorlar. Onu da yaşadım arkadaşlar. Ama kendinizi mutlu edecek bir şeyler yaparsanız çok iyi işe yarıyor. Ben kendimi bunlarla mutlu ettim ve bunlarla kendimi avutuyorum. Bunları sevmek, bunlarla uğraşmak. Bu da çok farklı bir tür arkadaşlar. Bakın. Değişik, güzel bir tür. Sarkan bir tür. O sebepledir ki arkadaşlar, bu dünyada mutlaka kendiniz için güzel bir şeyler yapın. Güzel şeylerle uğraşın. Kimsenin dedisinde kodusunda değilim arkadaşlar. Benim tek şeyim dama çıkıp bu güzellerle uğraşmak. Öyle bir gezip tozma gibi yaptığım da yok. Biliyorsunuz hemen hemen bir yıl olacak. Bir yıla yaklaştı. Bel fıtığından, bel kaymasından da ameliyat olmuştum. Ve o tekrar bir tane daha yukarıda ameliyat yerinden hariç tekrar oluşmuş. Onun da öyle bir haberini aldım bugün. Ama en çok da diğer rahatsızlığımdan dolayı aldığım müjdeli haber beni daha çok mutlu etti. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Ben bunu almamıştım. Hediye göndermiş arkadaşım. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Allah razı olsun. Beni mutlu etti. Ben bunları Hira'nın Sukulentleri kanalından aldım arkadaşlar. Hediyesi için de çok teşekkür ederim kendisine. Daha önce de almıştım oradan ve memnun kaldım. Bir de böyle bir türümüz var.
Yani arkadaşlar, bu dünyada hiçbir şey kafayı takmaya değmez. Üzülmeye değmez. Herkes kendi eliyle kendini hastalığa koyabiliyor maalesef. Çok takıntılı olmayacaksınız.
Bozgun vardı bugün. Sen ondan mı
Çok takıntılı olduğunuz zaman, ben çok düşünürdüm, çok kafama takardım her şeyi. O sebeple de
Evet.
rahatsızlıklarım bir türlü bitmiyordu. Yani her şey strese bağlı arkadaşlar. Kendinizi stresten uzak tutun. En güzeli o. Stresli ortamlara yaklaşmayın. Nerede stres var oradan kaçın. Evet. Bu da böyle. Hayat çok kısa. Yani üzülmeye değmez hiçbir şey için. Hele hele de parayla, pulla satın alınacak bir şeyse asla kafanıza takmayın. Paranız olduğu zaman tekrar yenisini alırsınız. Ama can gittikten sonra geri yenisini getiremezsiniz maalesef. O sebeple de kendinizi her şeyden, bütün yani stresli ortamlardan, size üzüntü verecek insanlardan, bilhassa da insanlardan uzak durun arkadaşlar. Yoksa ne hastalık bitiyor, ne dert bitiyor, ne de kendiniz bir türlü düzelemiyorsunuz. Benim en büyük terapim bunlar oldu. Bunlarla zaten uğraşırken başkalarıyla uğraşmaya vakit kalmıyor. Terapi dediğim de budur yani. Ama gidip bir arkadaşınıza derdinizi anlatsanız diyecek ki bu bana derdini anlattı, ben bunun açığını yakaladığım zaman anında bunu kullanayım der. Gerçekten bir dost değilse. Size dost gibi görünüp kuyunuzu kazan insanlar oluyor çünkü. Kimseye güven olmuyor maalesef. Hepsini çok şükür yaşadım, tecrübe ettim ve hepsinden de kendime düşen payı aldım maalesef. En yakınınızdakiler bile aynısını yapıyor. O sebeple insanoğluna güvenmek en büyük hata. Evet arkadaşlar, bu da böyle.
Çok mutluyum bugün. Çok çok çok. Ay benim güzel kızlarım. Ve çok çabuk geldi arkadaşlar bu kargo. 2 günde. Kimisi çok, yani bazı kargolar çok bekletiyor. Bazıları da kromanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel renklenmiş. Gördünüz mü? Muhteşem bir rengi var. Bu düşen yaprakları da tabii ki atmıyoruz. Onları da yeniden köklendirmeye alacağız. Bu peçeteler de gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Çünkü peçeteyle kargolandığı zaman çiçekler hiç zarar görmüyor gördüğünüz gibi. Ama böyle ne bileyim elyafa sarıldığı zaman çok yıpranıyor ve yumuşama oluyor. Ölüyorlar yani elyafta. Peçete en güzeli bence. Bakın. O günkü gelen kargom da mesela peçeteyleydi. Hiçbir problem olmamıştı. Bu da peçeteyle mesela geldi. Bunda da hiçbir problem yok. Wow, şu renklerin güzelliğine bakın. Muhteşem. Bir de açabilirsem. Tabii ki. Evet. Bu da bir krasula türü herhalde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renkli. Verigateli mi? Verigateli. Evet. Pembiş pembiş olmuş. Bunu da şöyle bırakalım. Bir tane daha var. Saksıda. Bu nasılmış? Evet, bu da farklı bir çiçek. Ama sukulent değil sanırsam. Böyle bir tür. Evet. Son bir tane daha var.
Bakalım. Bunun da yavrusu var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yanında. Bunu da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Bunları almışız. Ve arkadaşlar bunların dikimlerini de inşallah hep birlikte gerçekleştireceğiz. Şimdilik bu kadar. Derdim ortak olduğunuz için, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendiniz için güzel şeyler yapın, mutlu olun. Hoşça kalın.